Evet, bahçe yeni dekoruyla bak.
Ben hep buradayım.
Valla Merve Özkaynak gibi oldu. Herkese merhaba.
Oo. Yavaş yavaş kay şöyle kamerayla ışıkları önünden geçireceğim.
<laughs> Şöyle değil mi?
Merhaba.
Bu arada, bu aralar Merve Özkaynak ne yüklendiler YouTube'da. E- eğlencesini yapıyoruz da.
Makyajını anlat.
Heh.
Heh.
Yaz makyajı Timur.
Yaz makyajı nasıl yapılır?
Şu yanlara hafif alıyorsun.
Böyle incelt hafif buralar ki güneş görsün, kışa hazırlık.
Tabii.
Daha güzel oluyorsun.
Ben de fark etmiyor.
Hazırlıkları yaptım ben.
Evet fark ettim, ondan açtım vlogu.
Stüdyo.
Evet.
Yaz stüdyosu.
Evet, hazırlıklar ne?
Çok şey var Ekin.
Ne var?
Osmo.
Evet.
Canon. X C on.
X C on.
Drone. Phantom dört.
D J I Phantom dört bu arada.
Phantom, Phantom üçü de getirdim ki kıyaslayacağım.
Ötesi yok. Bu da Phantom üç profesyonel. Peki Phantom dördün profesyonel bilmem ne seviyesi var mı yoksa Phantom dört, Phantom dört?
Phantom dört Professional zaten o.
Heh.
Ondan sonra on, onunla ilgili aksesuarlar var. Aldım.
Burada bir sürü bir sürü garip şeyler var.
Kamera parçaları, bir sürü şey. Ne aldıysam buraya dizeceğim böyle.
Evet.
Tezgah yapacağım.
Video ne zaman yayına girecek? Asıl soru o.
Ee, bugün montajım gece yarısı falan. Biliyorsun benim saatim yok.
Bugün yetiştirir misin montajı?
Yani gece yarısı bir iki.
Ha, tamam. Ben de
Ama ben çekince yaparım bunun montajını yani.
ben de bugün yolda yürürken ikea etkisini anlatacağım size.
İki etkisi.
ikea efekt diye bir şey varmış da.
Allah Allah.
He.
Ben hiç etkilenmedim.
Bu şeymiş, insanların kendi emek verdiği şeyi, şeyi sahiplenmesi.
İkiye, bu bildiğimiz bildiğimiz ikea mı bu?
O zaman yolda anlatmayayım şimdi, sana anlatayım. Ya şey, hani adını öyle koymuşlar. O yine Dan Ariely diye bir adam vardı ya, ben adını söyleyemedim ama çok ünlü düşünür.
O yapanlar söylüyorsa onun ismi zaten böyle böyle Hındisen falan gibi isimli oluyor.
Şöyle yapayım da efektli gelsin biraz. Bu ikea etkisi.
Dur, benim hayalimde bir plan var. Benim vlogda da yapacağım ama sana da bir kıyak yapmak isterim.
Bakalım.
Şimdi dikkatlice kameraya bakıyoruz biz.
Hı hı.
Bak, Türk sanat müziği okusak şu sırada iş yapar.
Ha.
Bu işte bütün Türk sanat müziği klibi böyle çekiliyor. Bak bir şey öğrettim.
Bir de böyle görüntü böyle tak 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 kendi beş tane falan dönüyor böyle.
Tabii o Türk filmi daha çok olur ama hani en azından şöyle de olabilir. Hani böyle boşluk var ee, dedin. Orada bu dolduruyorsun. Bak yağ gibi.
Vallahi oldu.
Vallahi insan
Dur o zaman sen tutuyorken anlatayım ben rahat rahat.
aa, iyi. Işıklara yaslanma.
Şimdi ha.
Şenay koparır kafanı.
Neyse ba
Onun biri gidince çünkü devre kapanıyor ya.
Aa.
Sıkıntı olur tabii.
Bağlarız canım. Ama hangi birinde sıkıntı olacağını işte bilmiyoruz.
İşte <laughs> Şenay da orada.
Şey diyeceğim. E, ikea etkisi şu demekmiş. İnsanların kendi uğraşıp yaptığı şeye daha çok kıymet vermeleri.
E, normal değil mi?
İşte ama bunun ikea efekt diye geçiyor. Geçiriyor.
Ha.
Literatürde öyle geçiyormuş artık. İlk terimi işte o de-
Var mı senin hiç ikea etkisine girdiğin bir olayın?
Yok ya, ben hiç öyle kendim emek verip de bir şey yapmam herhalde. YouTube kanalı bir çektiğimiz videolar var mesela, hani illa şeyse.
Sahiplenmek. Ama hani bir böyle özel bir hikaye etkisi yaşadığımızı zannetmiyorum ben.
Yok. Çünkü el emek şey alın teri harcayıp hani böyle marangoz gibi bir şey yapmadım mesela şimdiye kadar. Ya yaptım.
Yani. Ya bir tane atıyorum.
Ortaokulda kilim yaptım mesela. Onun da yarısına kadar yaptım. Sonrası yok.
Aslında mesela Şenay'da olabilir. Mesela lamba yapıyor, kapı yapıyor.
Ha.
Yani bir şey yapıyor. Bizim öyle yeteneklerimiz yok.
Evet, sanatçılar daha fazla ama mesela videoları ben kendi işte onu anlatacaktım. Videolarımı izlerken çift karakter olarak çıkıyorum mesela. Bir kendim konuşuyorum böyle kamera karşısında işte on dakika yirmi dakika.
Bugün radyoda bu şey, şey seni bayağı konuşturmuş Murat.
Sen onu dinledin mi o muhabbeti ama?
Dinlemedim de.
Sonra videonun başın, başına kendim oturup son kez bir izleyici gözüyle izliyorum ve kendime küfrediyorum.
<laughs>
Diyorum ki bak gerizekalı, işte aslında anlatmaya çalıştığım konu çok basit ama o kadar çok dolandırmışım ki lafı. Ve çok başka yerlere çekilebilir. Ve diyorum ki hani beni izleyici olarak rahatsız ediyor bu herif. Oraya atıyorum.
Hmm. Bende de oluyor mesela. Bir de şey oluyor.
Bak sığıra bak. Böyle kendime küfür ediyorum ben. Hani en fazla küfür ettiğim YouTuber kendimim. İkinci diyeyim ya da bir tane var. <laughs> Şimdi o kadar da değil.
Benim mesela şey oluyor. Ulan şunu da söyleseydim ya. Biliyordum mesela, değil mi? En, en sinir olduğum yer o benim mesela.
Evet, aklımda kalıyor.
Bildiğin çok önemli bir şey var mesela. At, evet ben de yapıyorum.
Atlamayayım diyorum bunu. Sonra şey yaparken böyle ha renderlerken aklıma geliyor benim.
Not alıyorum. Gidiyor. O zaman üşeniyorsun zaten.
Üşeniyorsun işte onu cancel yap.
O render düğmesine bastığın andan itibaren olay olay bitmiştir.
Her şey çok geç oluyor.
Bir daha hayatta bir daha yapmak istemiyorsun onu.
Bunu şimdi örnek vereceğim. Crocker, Betty Crocker diye bir marka var. Pasta markası işte şey atıyorum Saray bisküvisi işte Bifa gibi falan böyle Ülker gibi Eti gibi bir marka.
Hı hı.
Betty Crocker diye. Ee, bin dokuz yüz kırk yılında toz pasta yapıyor. Bayağı toz.
Toz.
Sa- tek yapman gereken yani kek işte pasta dedikleri su.
Sıvıyla karıştıracağım.
Suya koyup çırpıp fırına koyacaksın, kabarıyor.
Hazır keki yapmış.
Hazır keki yapmış bin dokuz yüz kırk yılında ve hiç satamıyor herif. Yani ve şey diyorlar, e, abi insanlar kendi emek harcamadıkları için ben tutulmadı diye.
Aa.
Çok güzel bir fikir bu arada. Benim aklıma hiç gelmedi. Biz battık ya deyip böyle oturduk.
He.
Süt ve yumurtayı çekiyorlar içinden. Hani süt ve yumurtayı kendin kırıp kendin karıştırıp kendin çırpacaksın. Daha fazla çırpman gerekiyor ya süt yumurtayla.
He.
Daha fazla emek harcayıp bir şey yapmışsın ve satışları normal.
Bir şey yapmış olacak. Patlıyor.
Yani patlıyor mu bilmiyorum ama normal istedikleri seviyeye geliyor.
İşte dok- Doktor Oetker'in de tarihi herhalde bu. Buradan işte bu hani o bizde öyle var ya Doktor Oetker diye.
Betty Crocker marka. Ha işte aynı marka ya onlar. Bizde olmayan bir marka yani.
Çünkü Allah bilir buna reklam almışlar. Ya Allah kekin nerede?
Distribütör yok Türkiye'de.
Ya hayır, hayır ben Doktor Oetker dediğime pişman oldum.
Aa, rahatım. Ha yok canım.
Onu onu bip mi yapsak, ne yapsak? Öyle işte.
Ya her dediğimiz markanın reklam alacaksak Canon vardı, D J I vardı, ikea var, ikea etkisi.
He, kredi ekstrelerimi de ben çıkartıp verebilirim yani.
Evet.
Kredi kartı daha doğrusu.
Öyle bir şey. Ikea etkisi bu. Çok kısa sürdü bugünkü video. Niye böyle yaptık ya? Anlattı. Ben yolda yürüyor. Nefes nefese kalınca bir...
Belki yolda gelir aklına bir şey.
Şurasına şöyle dokunarak yaslanayım da patlamasın elimde. İnce, ince gördü.
İnce gördü vallahi.
Apple Watch da reklamda bu arada.
Of.
Person hepsi. <laughs>
Her yerimiz reklam. Bende yok, görünmüyor bir şey.
İşte buna Cem, dalga geçince Cem Yılmaz'ın serisi güzel oldu tabii.
Cem Yılmaz'ın işi güzel iş.
Ben çok başarılı buldum.
Ben tebrik ediyorum Cem Yılmaz'ı.
Abisini.
Ben, bence şeyde bir videoda mı yok, tweette mi? Sinto çok beğenmiş. İşte bak Cem Yılmaz da geldi falan diye benim senin senin de mentionlamış galiba.
Benim mentionlamadı Sinto.
Aa. Senin,
Bu Sinto'nun ayıbı olsun. Benim değil.
Sinto düşünsün bundan sonrasını.
Evet. Bakalım izlediyse yazsın Twitter'dan.
Ben orada şey yazdım hani benim bana göre tam YouTuber Can, yani abisi. Can Yılmaz.
Zaten şöyle bir şey var hani kendim de gözlemledim de. Yani sosyal medya kullanabilen birisi varsa abi kardeş arasında Can Yılmaz.
Kesinlikle.
on numara kullanıyor.
Müthiş müthiş. Bugün de öyle Avrupa Birliği ile ilgili bir tane tweet'i var mesela.
Fenomen.
Ben çok Heh, iyi görüyor.
Benden iyi Twitter kullanıyor mesela. Çok net. Hayır, iyi görüyor değil, hakikaten kullanıyor mesela. Hani biz YouTube aktif, o aktif.
Aktif tabii.
Hani tweet alıyor, bakıyor, konuşuyor insanlarla.
Tabii tabii. İletişim kuruyor.
Bilmem ne. Ben o kadar değil.
Yok yok, çok sıkı adamlar. Ben çok seviyorum ikisini de.
Neyse. Devamı gelir inşallah diyelim.
Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Küstürmeyin.
Kendi emekleri, emekten bahsetmişken. Umut Sarıkaya'nın Naber dergisi çıktı. Dördüncü sayısı olması gerekiyor.
Alın.
Mutlaka alın. Tek başına koca karikatür dergisini yapıyor ve üç ayda bir yayınlıyor. Ve hakikaten de karikatür dergisini yapıyor.
Aynen. Kuyruk yıldız geçmesi gibi yani.
Bulaşmıyor kimseye.
kırk yılda bir geçiyor. üç, adam üç ayda bir yapıyor tek başına.
Aynen. Hak, hakikaten hani arkadaşınız alsa bile alın, adama da destek olun.
Aha da bu reklam.
Reklam ve kendisini zerre tanımıyorum.
Bedavadan.
Hani hiç karşılaşmışlığım yok. Sadece hayranıyım hakikaten. Belki hani gerçekten çok dandik bir adam bile olabilir.
Ben de tanımıyorum.
Hiç umurumda değil benim. Yaptığı işe bakarım. on numara iş yapıyor.
Aynen.
Hani desteklenmesi gerekiyor.
Kesinlikle desteklenmesi gerekiyor bir de. Emeğe saygı.
Yani çok büyük bir risk aslında. Hani normal ufak bir köşe, bir sayfa çizerken keyfi yerindeyken ben koca dergi yapacağım, ayrılıyorum deyip de bu işi yapması şey ister yani.
Ağır taşın altına elini sokması. Tabii bilek.
Cesaret ister. Bilek ister de diyelim.
Bilek ister. Yani aynen öyle, destekleyin.
O yüzden hayır ve para verip aldığın zaman da pişman olmuyorsun.
Asıl önemlisi de o zaten.
Asıl olan bu.
Hep zaten kötü bir şey yapıyor olsa niye böyle destek yapılsın da iyi bir şey yapıyor.
Ya yani kötü bir şey yapıyor olabilir kimine göre ama ben mesela çok beğeniyorum ve söylüyorum da bunu burada.
Evet. Güzel oldu.
Evet.
Bak oldu sekiz dakika.
Evet, bu gideyim de gideyim Naber dergisi alayım, öyle biteyim fin- finali. yirmi ikisine çıktı çünkü Haziran'ın başından beri çıkacak dergi.
Biter.
yirmi iki Haziran'da çıktı anca.
Anca yetiştirmiştir.
Yani <laughs> tek başına yaptığı için.
Hakikaten. İyi.
Öyle. Ben o zaman Hasan abi sorarım şimdi çıkarken de büfeden, benim büfe var, ona soruyorum.
Hasan abi gelmiş midir? He, iyi.
O getirecek. İadesini aldık dedi ama kendisi daha gelmedi dedi.
Hadi bakalım.
Öyle.
Benim işim çok. Hadi görüşürüz.
Hadi sana da kolay gelsin.
Sağ olasın sana da. Hadi.
Montaj yapmayacağım ben bunu.
Direkt gider bu ya, bir şey yok.
Bakarım arada bir.
Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Hasan abi, Naber dergisi var mı? Geldi mi yenisi?
Naber dergisinin yenisi daha gelmedi.
Gelmedi mi?
Yok. Yani o eski sayısı var elimde.
Ah.
Ee,
Tamamdır. Dağıtılmamıştır daha.
Vallahi
Neyse o zaman gittim ben. Şöyle kadrajı almayayım. Tamam.
şey mi var yoksa her bir çekim?
Ne? Yok yok öylesine ya. Çevresini çekiyordum da.
He.
Ben sorayım dedim çekerken.
Bu şimdi hem kamera hem şey mi?
Ha bak.
O.
Hadi abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Hadi güle güle, sağ ol.
Bak size güzel bir tane manzara göstereyim. Bak. Otur otur. Lan. Yazık, hayvan korktu ya. Bak burası da kedi yuvası. Özel belediye ya da buranın sakinleri yapmış. Çok güzel düşünülmüş. Ben böyle insandan korkan sokak köpeği görünce çok üzülüyorum ya. Bak bu da öyle. Gel oğlum gel, seveceğim gel. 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 Korkma gel. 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 Ne oldu? Niye korkuyorsun sen? Ha? Ne oldu? Taş mı atıyorlar sana? Ne yapıyorlar? Aferin oğluma. Aferin. Gel sen de seni de seveyim. Gel. Gel. O bak hala korkuyor. Hadi kendinize iyi bakın. Cuma günü de vlog bu olsun. Zaten sizin yazdığınız yorumlardan falan sağlam bir arşiv çıkardım. Başlıkları attım. Pazar günü eve kapanıp büyük ihtimalle beş altı tane stok video çekeceğim. Hani günlük vlog değil bu. Ekstra bilgi vlogları. Onları da ara ara açacağım. Büyük ihtimalle bayramda hepsi hazır olacak. Öyle. Evet kendinize iyi bakın. Birkaç gündür vlog gelmedi evet. Dünkü vlog çektim aslında, yine yayınlamadım. <clears throat> Onun da sebebini bugün söylemiştim mesela. Hani ben sonra e, kurgulayıp izliyorum. Beğenmezsem videoyu yayınlamıyorum. Beğenirsem yayınlıyorum. Tamamen sebebi bu. Tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.